Merhabalar. Daha önce kutu açılışını yapmış olduğumuz Samsung Galaxy S10e modelinin şu anda tanıtımını yapacağım. S10e modelinde 5.8 inçlik Full HD dinamik AMOLED ekran, arkada çift kamera, önde tek kamera, 128 GB bu model özel olmak üzere ve 6 GB RAM'i mevcut. Stereo hoparlörleri ve AKG kulaklıkları var. Bunlar çok güzel tasarlanmış. Wireless power şarjı var. Bu da hani hızlı şarj olması da güzel bir şarj. IP68 sertifikası olduğunu görüyorum. Suya ve toprak şeylerine karşı dayanıklı bir sertifika galiba. Ek olarak da gördüğüm üzere bunda Gorilla Glass 5 önde ve arkada cam modeli kullanılmış. Bu S10 ve S10 Plus modellerinde Gorilla Glass 6 olarak kullanılmış. Şimdi telefonumuza bakarsak şöyle koyalım. Telefonumuz yüz tanıma sistemini açtığımız zaman harika bir şekilde hiç tereddüte mahal vermeksizin açılıyor. Ama şimdi onu kapatalım. İnsanlar parmak izi okuyucularının çok kötü olduğunu belirtmiş. Bakacağız şimdi. Gerçekten öyle kötü mü? Hemen açtık. Parmak izi okuyucusu nasıl acaba? Kilit ekranı. Harika, güvenli şifremiz. Şimdi yüz tanımayı kapatıyorum. Sadece parmak iziyle kullanacağım. Parmak izi okuyucusu burada yanda konumlandırılmış. Şöyle görürseniz şimdi basıyorum. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde açılıyor. İnsanların bahsettiği gibi böyle geride bekleme, hani olumsuz bir şekilde zaman hani birkaç defa denemeyle açılma gibi bir durum söz konusu değil. Bence yeterince incelemedikleri için öyle görünüyor. Telefonumuzun ön kamerası ise baktığımızda şöyle ekran parlaklığı sonda, çok da dikkat çekmiyor ve rahatsız etmiyor gözü gördüğüm kadarıyla. Ayrıca onu kapatabiliyoruz. Gördüğümüz üzere kimse ona da değinmemiş. Şuradan giriyorsunuz ekran özelliklerine. Burada tam ekran uygulamalar diye bir bölüm var. Ön kamerayı gizle diyor. Bakın tamamen ekranda burada kamera görünüyor. Bence çok şık olmasına rağmen bastığımızda kayboluyor. Hiçbir şekilde görünmüyor. Açıyorum. Geri geliyor. Kapatıyorum. Bence tekrardan açalım. Buna gerek yok. Geri yapıyorum. Bu ekranın bir gece modu özelliği var. Geceleri ekranlar gözümüzü çok fazla aldığı için her ne kadar otomatik parlaklık özelliği olsa da gece modunu aldığımızda ekranlar tamamen siyaha dönüşüyor. Ayrıca kamerayı da çok güzel gizliyor. Bunu gündüz de kullanabilirsiniz. Ama gündüz biraz daha tabii karanlık olabilir. Geceleri için çok güzel. Hani ekranda o kadar siyahı gerçekten siyah ki hani ben beğendim yani bayağı. Ayrıca şurada ek olarak bir şey Always On Display özelliği var. Bu da ekran kapalıyken şöyle göstereyim. Nasıl görüneceğini gösteriyor. Saatin ayarların falan. Bunu şu an kapatalım.
Şimdi <clears throat> telefonumuzda yine Bixby özelliği mevcut. Diğer S8 serisinden itibaren bugüne kadar gelmiş özelliklerde. Tuşunu buraya yine koymuşlar. Yani her ne kadar koysalar da Türkiye'de çok fazla kullanılmamakta. Onun yerine başka uygulamalarda atayabilirsiniz. Pil konusuna baktığımız zaman 3100 amperlik bir pil konulmuş. Pilin bence yeterince iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü içerisindeki işlemci S10 Plus, S10 ve S10e modelinde aynı bir işlemci. Onlardaki ekran biraz daha güç tüketecek bir ekran olduğu için bu Full HD 1080'e 2280 çözünürlükte ekranımızın bence çok iyi olduğu kanaatindeyim. RAM konusuna bakarsak, yani hafıza yeterince iyi. RAM konusuna bakarsak kullanılan RAM'in şuradan göstereceğim şimdi size. Yaklaşık olarak hani uygulamaları, hani telefon yeni, şu an için pek fazla uygulamada kullanmıyorum ama bir saniye, cihaz bakımından şöyle baktığımız zaman 6 GB RAM'in çoğunu kendisi arka plan uygulamaları olarak kullandığını görüyoruz. Yani hani bu temizleme özelliğini kullanırsak yine yeterli olacaktır yani. Tabii bu kullanılsa da arka plan uygulamaları olarak çok da aleyhine bir durum sergilemiyor kullanışlılığın. Bu arkadaki tuşları şöyle yukarıya kaydıraraktan kullanabiliyorsunuz bu şekilde. Bunları aynı zamanda şuradan bir özellikle kapatabiliyorsunuz. Daha farklı bir navigasyon çubuğu koyabiliyorsunuz. Yani böyle bir kullanım olanağı da sunuyor bize uygulamalar esnasında. Telefonumuzun normal hafızası 128 GB. Biraz önce de değindik. Ama 512 GB'a kadar SD kart eklenebiliyor ve hafızası artırılabiliyor. Ön kameranın geniş açı özelliği de çok güzel. Canlı odağı da çok güzel. Bunları önceki kamera özelliklerimize değindik. Ayrıca arka kameranın geniş açı özelliğine bayıldım yani. Akıllı sensörleri falan da var. Şöyle bakarsak birçok özelliğini de görebileceğiz. Yani ara melodileri var, Bixby vizyonu var. Mesela lensinizin kirlenmiş olduğunu bize burada uyarı olarak bile gösterebiliyor. Size de tesadüfen denk geldi şu an. Ultra ağır çekim özelliği var, ağır çekim özelliği var, canlı odakları var. Profesyonel olarak biz kendimiz çektiğimiz fotoğraflardaki değerleri de ayarlayabiliyoruz. Yiyecek ve Instagram'a direkt buradan fotoğraflarımızı da yükleyebiliyoruz. Ayrıca öyle özelliklerimiz de var. Akıllı sensörü var. Şuradan göstereceğim. Bir saniye. Fotoğraf moduna gelmem gerekiyor. Şuradan ayarlara geçtiğimiz zaman görsel zekası var. Sahnedeki en iyi fotoğrafı bize gösteriyor. Şuraya basıyoruz. Bunu bu fotoğrafta belki gösteremeyebilirim ama şöyle en iyi açıdan çekmemizi ayarlamamız gerekiyor. Buraya sarı bir çizgi geliyor. Tam olarak oradan nasıl çekmemiz gerekiyorsa onu kendisi ayarlıyor ve çekimini yapıyor. Şimdi kameradan çıkalım.
Ses sistemi çok iyi bu arada. AKG'nin tanıtmış olduğu ses sisteminde Dolby Atmos ses sistemi ile ilgili bir eklenti var. O da harika sesler çıkmasını sağlıyor. Şu an için telif konusunda problem yaşanmasın diye ben müzik açamıyorum maalesef. Ayrıca Edge ekranımız var. Buradan şöyle yaptığımız zaman gelebiliyor. Buraya istediğimiz uygulamaları buradan ekleyebiliyoruz. Farklı uygulamalar gelebiliyor. Aşağı doğru da tüm uygulamaları seçebiliyoruz. Ayrıca Edge ekranını buradan ayarlardan düzenlersek farklı şeyler, aramalar, kişiler, akıllı seçim, görevler, ekran, hava durumu vesaire çeşitli araçlar da ekleyebiliyoruz. Bence yani bu görünen uygulamalar çok yerinde ve güzel. Telefonun elle tutuşu da çok iyi. Yani ağırlığı da hafif. Ekranın kapasitif ekranı olması, onlar gerçekten iyi yani kullanışlı, çizilme durumu olacağını çok sanmıyorum. Zaten şöyle bize çok ince bir koruyucuyla geliyor. Ben onları çıkartmadım şu an. Şu arkadaki koruyucusu dahi duruyor. Hani orijinal olarak görürseniz daha iyi olur. Yani şu camın kalitesi o kadar iyi ki ayna görünümü yapıyor neredeyse bize. Buradaki geniş açı ve normal kameramız, flaşı var. Type-C girişi yapılmış. Bunda da hızlı şarj için. Hoparlörleri, mikrofonu ve yine kulaklık girişimiz mevcut. Tuşun çok iyi olduğundan bahsetmiştik. Tekrardan şöyle tutarsam otomatikman tekrardan açıldığını göreceksiniz. Menü tuşumuz yine buradan şöyle yaparak menüyü açabiliyoruz. Buradan bu şekilde kullanabiliyoruz. Uygulamalardan sonra ben size yine değinmeyi unuttum galiba. Kablosuz şarj konusu çok önemli. Kablosuz şarjı bu telefonda yapabiliyor. Mesela Samsung Galaxy Watch Active saatimiz veya Galaxy Buds kulaklıklarımız olsun. Bunlar bu şekilde bu telefonun üzerine konarak şarj edilebiliyor. Ya da bir başka telefonu da şarj edebiliyor yine üzerine konduğu zaman. Şarj burada wireless paylaşımımız var. Wireless Power Share diye görünüyor. Şu tuşa bastığımızda aktif hale gelebiliyor. Şimdi ben isterseniz size biraz da fiyatlardan bahsetmek istiyorum. Bu telefonu ben Samsung Shop'tan pardon, 5499 TL'ye aldım. Daha birkaç günlük bir cihaz. 15 Mart'a kadar satın alımlarda bize 500 TL hediye çeki ve Galaxy Buds kulaklık hediyesi mevcut. Şöyle görürseniz ön sipariş olarak görünüyor. Bu da benimki de ön sipariş ürünüydü. Şimdi ben size bakacağım seçeneklerden neler var. S10e modelini seçiyorum. Prizma siyahı seçeceğim yine. Yine olsa yine siyah alırım diye düşünüyorum. Ön sipariş ver diyorum. Buradan renk hafıza seçtikten sonra bize promosyonları önerecek şimdi. Sadece 128 GB'lık modeli satışta galiba şu an. Ben alırken diğer modeli de mevcuttu, 512'lik olan. Ben buradan 500 TL'lik hediye çekini seçtim. İsterseniz farklı seçenekleri de mevcut.
Buradan da sepete ekleyip ürünü satın almış oldum bu fiyata. Kulaklık hediye olarak gelecek olan kulaklığı Samsung tüm 15 Mart'tan sonra tüm siparişler tamamlandıktan sonra bize gönderecek. Beyaz olan üründen gönderecek. Yani maalesef o konuda renk seçeneğimiz yok. Fiyatı da 800 TL olarak görünüyor zaten internetten bakarsanız. Videomuzun sonuna geldik. Bizim için genel olarak ürün iyiydi. Elle tutuşu diğer telefonlarla kıyaslarsak bence biraz daha makul. Hani şu ses sisteminin yeri olsun. Kulaklık hediyesi de olunca hani fiyatın çok makule geldiğini düşünüyorum. Bence pahalı bir fiyat değil. Yani bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.